Gümrük ve ticaret gündeminden merhabalar sevgili izleyiciler. Gümrük mevzuatındaki düzenlemeler, diğer yanda dış ticaretteki gelişmeleri konuştuğumuz programımızda bugün İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Keskin bizlerle birlikte olacak. Serdar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Serdar Bey, gerek pandemiyle beraber ithalat ve ihracatın çok daha ön plana çıktığı bir noktada iş operasyonlarınız da kuşkusuz çok daha artmıştır ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Pekcan'ın da açıkladığı tüm gümrüklerdeki e-sisteme geçildi mi? Gümrük işlerinde e-sistem sahada tam anlamıyla uygulanabiliyor mu ve iş süreçlerine nasıl yansıdı?
Gümrük işlemlerinin büyük bir bölümü e-sisteme geçti sayılır. Özellikle ihracatta tamamen geçildi. İthalatta da bir bölüme geçildi. Bu arada Ankara'da pilot uygulama başladı. Yakın zamanda ithalatta da geçileceğini bekliyoruz. Bu arada 21 kurum tarafından 159 tane belge tek pencere sistemine alınmıştır. Elektronik olarak işlem yapılmaktadır. Ve bunların hepsini gümrük müşavirleri ve müşavir yardımcıları olarak bizler bu elektronik işlemlerin uygulayıcıları olarak bakanlığımıza, sanayicilerimize ve ihracatçımıza elimizden gelen en iyi desteği ve hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Peki Serdar Bey, özellikle yurt dışından ithal edilen başta elektrik ve elektronik aksam ve ürünler olmak üzere gıda konusunda da birçok ürün Türk Standartları Enstitüsü'nde bir kapsam testlerden geçmektedir. Bu pandemi döneminde bu süreçler nasıl etkilendi mi? Burada bir kolaylık sağlanabiliyor mu?
Doğrudur, bu eşyalar özellikle elektrik, elektronik kontrol ve uygulamalar TSE'de işlemler ikmal ediliyor. Türk Standartları Enstitüsü'nde. Burada dönem dönem TSE yetkilileriyle toplantılar yapmaktayız. TSE konusunda mevzuat çıkarma açısından Ticaret Bakanlığı Ürün Güvenliği Genel Müdürlüğü yetkili. TSE bir manada ürün güvenliğinin taşeronu oluyor, işlemleri yürüten oluyor. TSE'nin bağlı olduğu bakanlıkta Sanayi Bakanlığı. Yani üçlü bir ayak var burada. Personel eksikliği var. İstanbul bazında konuşuyorum, İstanbul özelinde konuşuyorum TSE için. Geçenlerde çok kapsamlı TSE Başkanı ve Genel Sekreter Yardımcısı ve Anadolu ve Avrupa Yakası müdürleriyle güzel bir toplantı yaptık gündemde. Bundan sonra personel eksikliğini kendilerine anlattık. Çünkü TSE'deki gecikmeler sanayiciye, ihracatçıya, sanayici, imalatçı, ihracatçıya yansımaktadır. Şöyle yansımaktadır.
Bir mal gümrükte ne kadar beklerse o kadar para yazar, maliyet yazar. Yani limanda ardiye yazar, demoraj yazar. Dolayısıyla iç piyasada da enflasyonu arttırır. Neticede hepimize döner dolaşır, tüketici olarak bizlere yansır. O bakımdan TSE'den girdiğimizde ne kadar çabuk çıkarsak <laughs> bizim için o kadar kârdır. Gıdayla ilgili de Tarım Orman İl Müdürlüğü'nün kendi mevzuatı geçerli. Burada da laboratuvar ortamında yapıldığı için bunlar özet beyan aşamasında, yani ithalat beyannamesini vermeden önce yapılmaktadır. Yurda girip girmeyeceğine Tarım Orman İl Müdürlüğü karar verir. Yurda girmesine müsaade ediyorsa bizler beyanname açarız. Eğer izin vermiyorsa zaten mahracine iade edilir. İstanbul özelinde Bağdat Caddesi'nde Tarım İl Müdürlüğümüz var. Bizim arzumuz İstanbul'un trafiğini nazar dikkate aldığımızda bizim meslekte en önemli şey <clears throat> zamandır. O bakımdan sadece Anadolu yakası değil, Avrupa yakasında da tıpkı TSE'de olduğu gibi Tarım İl Müdürlüğü'nün bir ofisinin veya bir idaresinin açılmasını gönlümüz arzu ediyor tabii ki.
Peki Serdar Bey, özellikle ürün grup bazlı olarak baktığımızda en çok hangi ürünlerde Türk Standartları Enstitüsü'nde bekleme süresi yaşanıyor? Bunu da merak ediyorum açıkçası.
Evet, aslında ürün yani şöyle, oradaki mühendislere dosya sayısı çok çıkıyor. Yani bize gelen bilgilerde günde 70 tane bir kişiye çıkınca haliyle bir gecikme oluyor. Bizim TSE yetkililerinden talebimiz 81 ilde en çok iş hacmi olan yer kabul edilir ki İstanbul'dur. O bakımdan İstanbul'un personelinin takviye edilmesini istedik.
Evet, kuşkusuz günde bir özellikle TSE görevlisinin 70 dosya çıkması bir günde imkanı yok bunun yetişmesinin. Peki diğer yanda Ticaret Bakanlığı verilerine baktığımızda Türkiye dış ticaret işlemlerinin %92'si gümrük müşavirleri tarafından gerçekleştiriliyor. Bu anlamda çok stratejik bir öneme sahip. Genel itibariyle yapmış olduğunuz işlemler hakkında biraz bizi bilgilendirebilir misiniz Serdar Bey?
Sizin de söylediğiniz gibi yani yılda 7 milyon beyanname üretiliyorsa bunun 6,5 milyonunu meslektaşlarım üretiyor. Türkiye genelinde biz 5 derneğiz. Gümrük Kanunu'nun içinde kurulmuşuz. 1615 sene eski Mülga Gümrük Kanunu orada kurulduk. 4458 sayılı kanunun da geçici 6. maddesinde varız. İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir ve Mersin dernek başkan ve yönetimleriyle adeta bir oda gibi birlikte hareket ediyoruz. Dönem dönem bakanlığımızı bazı konularda uyarıyoruz. Teklifler yazıyoruz teknik konularda.
Zaman zaman da bir mevzuatı sabah kalktığımızda veya gece 12'den sonra resmi gazetede görüyoruz. Bizim gönlümüz arzu eder ki derneklerden fikir alınsın. Sadece derneklerden değil, o konu özelinde ilgili STK'lardan da görüş alınsın ki ortaya en iyi mevzuat çıksın ve o çıkan mevzuat uzun yıllar devam etsin.
Evet, peki Serdar Bey, diğer yanda da dış ticareti arttırma istiyoruz ancak diğer yanda da bunun bir kolu da ithalatı özellikle daha geriye çekecek kimi önlemler ilave ek gümrük vergilerindeki düzenlemelerle hayata geçiriliyor. Bu operasyon sürecini nasıl etkiliyor? Bu işin doğru seyri sizin tarafınızdan nasıl olmalı?
Biz hükümetimizin, devletimizin çıkarttığı meri mevzuat neyse onu uygulamakla mükellefiz. Zaten mevzuatları takip ediyoruz. İşimizin gereği bu. Devlet politikasına hiçbir zaman karışmayız. Ancak hukukta avukat neyse dış ticarette de bizler dolaylı temsil sıfatıyla aynen avukat gibi hizmet yapmaktayız. Dış ticaret erbabının Gümrük Kanunu'ndaki ismi gümrük yükümlüsüdür. Onların vekaletiyle işlemleri takip ediyoruz. Dolayısıyla onların menfaatini korumak durumundayız. 18 Nisan'da ilave gümrük vergisi çıktığında resmi gazeteye baktığımızda başlamış işlem yoktu. Bize gelen taleplerden biz de Ticaret Bakanlığı'na yazı yazdık. Bununla ilgili 5 Mayıs tarihli resmi gazetede başlamış işlem oldu. Yani düşünün, siz sanayici, imalatçı, ihracatçısınız. Sabah kalktınız, bütün hesap kitabı, her şey değişiyor. Yani bir anda ilave gümrük vergisini gördüğünüz vakit. Oysa ki mahreçten mal çıktığı vakit veya burada geçici depolamada veya antrepoya girdiyse veya serbest bölgedeyse bir başlamış işlem olması lazım. Geçmişte de bu böyleydi. Yani 3 bakanlık birleşmeden önce bildiğiniz gibi Gümrük, Ekonomi ve Ticaret Bakanlığı birleşip Ticaret Bakanlığı oldu. Eskiden Ekonomi Bakanlığı varken de ki şu anda Ticaret Bakanlığı İthalat Genel Müdürlüğü eski Ekonomi Bakanlığı'nın devamıdır bir manada. Başlamış işlemin olmasını istedik. Bilahare çıkarttılar. Ama mesela öyle bir uygulama oldu ki 11 Mayıs tarihli resmi gazetede öğleden sonra saat 15.30 ile 16 arasında mükerrer resmi gazetede ilave gümrük vergisi çıktı. Biz dernekler olarak bakanlığımıza yazı yazdık, dedik. Yani bu tarihten önce, yani 16 ve 15.30 arası mükerrer resmi gazete, diyelim ki ben öğleden önce beyanname açmışım. Buna tabi olmamamız lazım ilave gümrük vergisine ama resmi gazetede yayımı tarihinde yürürlüğe girer dediği için ilave gümrük vergisi tahsil edildi. Yani burada özetle şunu söylemek istiyorum. Başlamış işlemin olması lazım. Ama şu da var. Ticaret Bakanlığımızın işi bir manada şöyle zor, dengeleri sağlaması lazım. Bir taraftan yerli üretici koruyacak. Yani bu ilave gümrük vergilerinin çıkması, biraz ithalata dengeleme yapması, biraz yerli üretici koruması. Bunlar tabii önemli. Burada çok hassas bir denge var. Zannediyorum Sayın Bakanımız bu konulara bundan böyle ilave gümrük vergilerine daha dikkat edecek diye düşünüyorum. Tabii bu arada yıl içerisinde ABD ile Sayın Trump'la bazı gerginlikler oldu. Onlar bizim bazı eşyalarımıza ilave gümrük vergileri koydular. Mütekabiliyet olarak biz de koyduk. Her ülke kendi ülke menfaatini korumak durumunda. Bu da çok doğaldır.
Evet. Peki Serdar Bey, gümrük müşavirleri dediğimiz zaman dış ticaretin %92'sinde aktif görev alan bir meslekten bahsediyoruz. Ancak baktığımızda da bir meslek odası henüz yok. Bu yönde çalışmalarınız var mı? Gelecek yıl kurulacak mı? Bu yönde çalışmalarınızı da dinlemek isteriz.
Bu bizim kangren olan bir olayımız. Geçici 6. maddede, Gümrük Kanunu'nun geçici 6. maddesinde 21 senedir bu madde duruyor. Yani meslek teşekkülü olana kadar Gümrük Müşavir Dernekleri faaliyetine devam eder. Çeşitli zamanlarda geçmişte ve halen hazırda mevcut siyasi irade ve bakanlarımızla bu konuları çok gündeme getirdik. Bir STK başkanı buna karşı çıkıyor. Siyasi iradenin yapabileceği bir konu. Biz dernek başkanları o da yapacak durumumuz yok tabii. Ha o da olamıyorsak ne olabiliriz? Bunun adı oda olmaz, birlik olur. Biz çünkü kariyer mesleğiz. Avukatlar gibi, doktorlar gibi, mali müşavirler gibi. Meslek yasası olabilir. Ha bu da olmuyorsa Gümrük Kanunu'nun içine derc edilir. Gümrük Kanunu'nun içerisinde bir oda olabilir ki bunu geçmiş dönemde Nurettin Canikli Bakanımız Gümrük Kanunu'nun içine koymuştu. Başbakanlığa gönderdi. Ancak kendi bakanlık ömrü Buna izin vermedi. Bu da yapılabilir. Bu da mümkündür. Çünkü oda olursak aslında bakanlığın da işi çoğu konuda kolaylaşır. Yani disiplin suçları olsun, diğer sınavlar olsun, bunları bakanlığın üstünde alırız. Bizler aynı zamanda yarı devlet memuru gibiyiz. Yani gümrükte herhangi bir şeyde yargıya veriliyoruz. Bir taraftan da gümrük kanununa göre bize disiplin suçu veriliyor. Yani uyarma, kınama veya 6 ay veya bir sene izin belgemiz, eski deyimle karnemiz <clears throat> alınabiliyor <clears throat> veya daimi olarak alınabiliyor. Bu arada müteselsil sorumluluğumuz var. Diyelim ki global bir firma Türkiye'deki faaliyetini kapattı, çekti, gitti Türkiye'den. Tahakkuk zaman aşımı 3 yıldır bizde. Bu firmaya ait gümrük cezası geldiği vakit o firma Türkiye'de olmadığı için, faaliyeti de olmadığı için veya firma iflas etmiş de olabilir. Gümrük müşavirine bu ceza rücu ediyor. Yani bir avukat 100 milyonluk davayı kaybettiğinde 100 milyon avukat ödemiyor. Ama bizim burada gerçekten çok ağır sorumluluklarımız var. Müteselsil sorumluluk olayımız var. Onun için ağır bir meslek yani yaptığımız ve yüzlerce mevzuattan sorumluyuz bir taraftan da.
Peki Serdar Bey, özellikle geçtiğimiz haftalarda konuklarımdan biri bu ithalatı azaltıcı kimi vergilerin gelmesi, deniz yolu taşımacılığında ihracatçıların özellikle ev ve mutfak aletleri sektörünün konteyner bulamama gibi problemlerle karşılaştıklarını söylediler. Bugünkü geldiğimiz nokta bu problemlerde bir aşılma yaşanıyor mu? Yoksa ihracatçılarımız, belki ben deniz yolu kısmını duymuştum ama demir yolu veya karayolunda da benzer problemler var mı?
Şimdi <clears throat> yapılan işlemlere baktığımızda, yani Ocak'tan Ekim ayına kadar Ticaret Bakanlığı verilerine girdiğimizde %52'sinin yapılan işlemlerin ithalat ve ihracatın %52'sinin deniz yoluyla yapıldığını görüyoruz. Ticaret Bakanlığı verilerine bakarak söylüyorum bunu.
Hı hı.
Bunun sebebi de <clears throat> deniz yolunda navlun taşıma ücretlerinin daha düşük olması. Bundan dolayı tercih ediliyor. Yani bir uçak tabii ki çok pahalı ama uçakta da elzem acil mallar gelmektedir. Diğer söylediğin hususlar bize gelen öyle bir şikayet yok. Yani meslektaşlarımızdan bize intikal eden yok. Böyle cevap verebilirim size.
Peki Serdar Bey, bu dönemde özellikle Türk ihracatçısı üçüncü ülkelere geçişlerde karayolu veya demiryolunda gümrük noktalarında sıkıntı yaşanıyor mu?
Efendim dönem dönem <clears throat> karayolunda, Kapıkule'de sıkıntılar olabilir. Bu da işin yoğunluğundan kaynaklanıyor dönem dönem. Bizde ihracat yıllardır, ben bu mesleğin içindeyim 44 senedir. İhracat haftada 2 gün yapılır. Çarşamba ve cumadır. Özellikle cuma günleri sadece Murat Bey Gümrüğü'nde, Çatalca'da ortalama 5.000 ile 7.000 ihracat beyannamesi açılmaktadır. Onların <clears throat> ikmal edilip Edirne'ye, Kapıkule'ye veya Hamzabeyli'ye veya İpsala'ya gitmesi, Bulgar'a ve Yunan'a gitmesi hafta sonuna denk geliyor. Dolayısıyla bir yoğunluk oluşuyor. Burada bakanlığımız bir sistem yaptı. Randevu sistemi yaptı. Bazı aksamalar olduğu için şimdilik randevu sisteminden vazgeçildi. Ancak çalışmalar devam ediyor. Zannedersem tekrar buna devam edilecek. Dönem dönem de gerek Bulgar tarafında gerek Yunan tarafındaki gümrük ve diğer adli makamlarda sıkıntılar yaşanmaktadır. Ve bunlar da bizim bakanımız veya bakan yardımcılarımız veya genel müdürümüz veya bölge müdürü bazında <clears throat> ikili ilişkilerle aşılmaktadır. Dönem dönem bu da olmaktadır. Diğer bir hususta nakliyeci arkadaşlardan bize gelen duyum, bilgi, öyle söyleyeyim. Diyelim ki bu sınır kapılarından AB'den gelen eşyalar tırla 1000 adet geliyorsa Türkiye'den de 1000 adet alıyorlar. Ha, o zaman 1300-1500 tır varsa işte o diğer 300-500 bekliyor. Böyle bir durumda olduğu, yani bir kota olduğu söyleniliyor.
Hı hı, hı. Bir kota uygulaması da var diyorsunuz. Peki diğer noktada gümrük mevzuatında iyileştirilmesini talep ettiğiniz düzenlemeler nedir?
Evet. Bu çok geniş bir şey. <laughs> Yani öyle canım öyle şeyler istiyor ki nereden başlayacağımı bilemiyorum tabii. En başta oda olmamız, söylediğim gibi demin de, olamıyorsak meslek yasası, bu da olmuyorsa Gümrük Kanunu içerisinde, yani bizim bu derneklerden kurtulmamız lazım, dernekten.
Hı hı.
Bunun muhakkak olması lazım. 5 dernek başkan ve yönetimleri bu hususta çok mesai harcadık ve kalbimiz attığı sürece de buna devam edeceğiz. Bu arada şu an kullandığımız gümrük kanunu AB'nin bize dikte ettiği bir gümrük kanunu.
Hı hı.
Çok tercümeden kaynaklı kavram kargaşaları var.
Dünya Gümrük Örgütü'nün kabul ettiği normlar çerçevesinde yerli, milli ve ulusal bir gümrük kanunu yapılmasını gönlümüz arzu ediyor. Bunun haricinde bir liman giriş kartları sıkıntımız var. Bakanlığımız bize gümrüklerde iş takip etmemiz için gümrük müşaviri ve müşavir yardımcısı izin belgesi veriyor. Yani aynı avukat nasıl adliyeye gittiği vakit kapıda okutuyor, giriyor içeri. Biz de gümrüklü sahaya girmemiz lazım. Limanda mesela bir ithalat yapıyorsunuz veya ihracat yapıyorsunuz. Kırmızı tam tespite çıktı. Muayene memuru diyor ki eşyayı hazırlayın, ben geliyorum. Müşavir veya gümrük müşavir veya müşavir yardımcısı izin belgesi orada geçmiyor. İçişleri Bakanlığı'nın kanun değil bir yönetmeliği var. 12 Eylül'den sonra çıkan. Burada <clears throat> liman giriş kartı alma zorunluluğu geliyor. Yani Ambarlı Gümrüğü'nde liman giriş kartı alacaksınız. Kimden alacaksınız? Vali yardımcısı, mülki idare amirinden. Ambarlı'dan aldığınız liman giriş kartı İstanbul'da diğer bir liman gümrüğünde yani Haydarpaşa'da geçmiyor. Oradan da Karaköy Vali Yardımcısını almanız lazım. Oysa ki bizim önerimiz şu, yani bu hususta hem 5 dernek hem İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği olarak neredeyse kitap olur yazdığımız yazılar. İstanbul Valiliğine yazdık, İçişleri Bakanlığı'na yazdık, kendi bakanlığımıza yazdık. Bakan yardımcımızla yaptığımız toplantılarda ben şahsen dile getirdim. Ticaret Odası'nda da meclis üyesiyim, orada da dile getiriyorum. Çok basit, bu yönetmeliğe gümrük müşavir ve müşavir yardımcıları istisnadır lafı, kelimesi konması yeterli. O zaman liman giriş kartı aramasına gerek yok. Veya da bu olmuyorsa Ambarlı'dan aldığımız liman giriş kartı Türkiye genelinde bütün limanlarda geçerli olması lazım. Bize göre doğrusu budur.
Evet, liman giriş kartlarında tüm Türkiye üzerinde geçerlilik kazanmalıdır diyorsunuz. Şunu da sorayım, Türkiye genelinde gümrük müşaviri ve yardımcıları ne kadarlık bir istihdam ordusundan bahsediyoruz?
Evet. Ya şöyle, müşavir, müşavir yardımcısı, stajyer, ofislerde çalışan beyaz yakalılar İstanbul'da 60 bin civarındayız. Türkiye genelinde 100 bin. Ailelerimizle de 500 bin kişiyiz. Buradan da siyasetçilere duyurulur diyor. Hani bir insan eşittir bir oysa ben de böyle söyleyeyim.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Gümrük Kanunu'nun Avrupa Birliği'ne bağlı tercüme kaynaklı sorunlar yaşadığınızı söylediniz. Kendi gümrük kanunumuz oluşturulmalıdır dediniz. Bu yönde bir çalışma var mı? Kuşkusuz talebiniz olmuştur. Artık bir kitap da yazabiliriz dediniz. Gerek Ticaret Bakanlığı'na göndermiş olduğumuz bu taleplerimizde. Bu doğrultuda bir çalışma var mı Sayın Keskin?
Hande Hanım, bizim 5 dernek olarak tabii ki var. Bakanlığımıza yaptığımız teklifler var. Bunun yani bakanlık tarafından deruhte edilmesi lazım. Yani biz ancak öneri sunabiliriz.
Evet.
Nihai karar Ticaret Bakanlığı'nındır. Bu arada da sokağa çıkma yasakları tekrar başladı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde biz yokuz ancak gümrükler çalışacak deniliyor. Biz gümrüğe gitmezsek, girmezsek sanayicinin, ihracatçının işini kim yapacak?
Siz yok musunuz? Çünkü iş süreçlerini tüm ilgilendiren... Evet.
İsmen yokuz. Gümrük müşaviri olarak ismen yokuz.
Evet.
Yani ancak sağ olsun İstanbul Valisi Sayın Valimiz Ali Yerlikaya geçmişte de, geçtiğimiz aylarda da varken hafta sonu için bizi istisna kapsamına sokuyordu.
Peki. Hı hı.
Bu şekilde cumartesi pazar mesaili ihracat, özellikle mesaili ihracat işlemlerini benim meslektaşlarım ikmal ediyor. Ettiler de. Biz 5 dernek başkanı olarak Ticaret Bakanlığı'na bir yazı yazdık. Dedik ki siz İçişleri Bakanlığı'na yazı yazın. İçişleri Bakanlığı da 81 ilin valiliğine, emniyet birimleri ve jandarma birimlerine bilgi vermek kaydıyla gümrük müşavir ve müşavir yardımcıları izin belgesini göstersin, işlemlerini yapsın diye.
Evet.
Ama ben bir taraftan İstanbul Dernek Başkanı olarak bizim bölgemiz, adımız İstanbul ama 4 bölge bize bağlı. Edirne, Tekirdağ, İstanbul ve Kocaeli.
Toparlayalım mı? Hı hı.
Bütün bu valiliklere yazdık istisnaya alınmamız için. Ben bu pandemi süresince de gerek gümrükte bankonun içinde çalışan bakanlık personeline, başta Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız, Genel Müdürlerimiz, hepsi tüm bakanlık personeline ayrı ayrı teşekkür ederim. Ama sağlık personeliyle beraber sahada her türlü riskin içerisinde çalışan gümrük müşavir, müşavir yardımcıları ve stajyer arkadaşlarıma, meslektaşlarıma da teşekkür etmeyi bir borç biliyorum.
Evet.
Sizin kanalınız vasıtasıyla da sizlere de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ediyoruz. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Keskin'i uğurlayarak bir gümrük ve ticaret gündemini daha bugünlük burada noktalarken yarın aynı saatte yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.